I'm just a kid who's 4. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou.
Ben kendi bavulumu toplamak istiyorum.
Ne kadar çabuk toplarsak o kadar çabuk yola çıkarız.
Hayır baba, ben yaparım.
Baba lütfen hadi birlikte yapalım. Bugün alışveriş merkezine gidecektik hani. Ben o arabayı mutlaka istiyorum. O araba benim olmalı.
İşte çocukların beğeniyle izlediği Caillou'yu seslendiren kişi.
Ben Gilbert için bir ev yapacağım baba.
Merhaba arkadaşlar. Ben Kayu.
Samanyolu Haber, Caillou'nun seslendirildiği dublaj stüdyolarına konuk oldu. Kendisi de bir dublaj yönetmeni olan İlkgül Kaya, Caillou'yu büyük bir zevkle seslendirdiğini söylüyor.
Baba biz geldik. Evden kovaları getirdik.
Minikler Caillou'yu onun seslendirdiğini fark edince bir hayli şaşırıyorlarmış.
Bak baba, geri geliyorlar.
Caillou'yla yani benimle tanıştıklarında, daha doğrusu seslendirenle tanıştıklarında önce bir şaşkınlık yaşıyorlar. Kızmış diyorlar. Sonra çok seviyorlar. İnanılmaz bir şekilde sanki Kayu gerçekten benmişim gibi. Öyle bir sevgiyle sarılıyorlar ki o sevgiyi anlatmam mümkün değil.
Caillou'nun çocuklara bir mesajı var.
Merhaba arkadaşlar. Ben Kayu. Anne ve babanızın sözünden dışarı çıkmayın. Görüşürüz.
Aa, olamaz. <laughs> Anne, bu senin için.
Bakın Caillou'nun müjdesi ne?
Merhaba arkadaşlar. Caillou'nun yeni bölümleri gelecek.
İşte bu da Caillou'nun babası, Kerem Kobanbay.
<laughs> Geliyorum, geliyorum Kayu. <laughs>
Baba! Bana süper ayıyı okur musun? Lütfen.
Yine mi? Peki, sanırım süpürge biraz bekleyebilir. Hadi.
Onu küçük kızımla birlikte seyrederken şey diyor işte, baba tam senin gibi falan yapıyor böyle. Gurur duyuyoruz tabii.
Caillou'nun yeni bölümleri çok yakında Yumurcak TV'de yayınlanmaya başlanacak.
Hoşça kalın.